Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda ülkemizde uygun fiyatlı telefonların çok fazla önem kazandığı bu günlerde Xiaomi Redmi on iki gibi burada dikkat çeken bir telefonu inceleyeceğiz. Ne gibi özelliklere sahip, bizlere neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir gösterelim. Hadi o zaman videomuza geç yapalım. Xiaomi Redmi on ikiyi kutusundan çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi yanında duruyor. Ülkemizde bu vergisiz telefon muhabbetlerinin sık yaşandığı bir dönemde uygun fiyatlı telefonlar gerçekten çok fazla önem arz etmeye başladı. Herkesin aklındaki ilk konulardan biri bu vergisiz telefon dilimlerine hangi telefonlar giriyor ve bu taraftaki giriş segmenti telefonlara biraz daha gözler daha fazla üzerinde olduğu için de eğer hani vergisiz telefon kapsamına girmeyen telefonlar bile burada biraz daha insanların dikkatini çekmeyi başardı. Ve bu tarafta da ben uygun fiyatlı, işte genelde yedi bin ila sekiz bin T L bandı arasında bir fiyatlarda gezinen Xiaomi Redmi on ikinin vermiş olduğu özellikler bakımından çok beğendim açıkçası. Yani bu tarafta giriş segmentinde beklemeyeceğim özelliklere sahip. Aynı zamanda sahip olduğu özelliklerle de bence kendisini rakiplerine göre biraz daha birkaç adım daha öne çıkartabiliyor. Bu yönleriyle bence şu anda giriş segment tarafında en dikkat çekici model olarak Xiaomi Redmi on ikiyi söyleyebilirim. Evet, bu telefonumuzun kutu içeriğiyle bir başlayalım. Kutu içeriği tarafında kendisinin dışında on sekiz wattlık bir şarj adaptörü, Type C şarj kablosu ve buzlu cam görünümlü bir adet silikon kılıf çıkıyor. Bunun dışında da herhangi bir şey bulunmuyor. Evet, gelin tasarımına bir başlayalım. Tasarımına yakından baktığımızda elimizdeki model gümüş renkte. Buna alternatif olarak mavi ve siyah renk seçenekleri de mevcut ve arka tarafta bizleri cam materyal karşılıyor. Yani giriş segmentte görmeyi beklemediğimiz bir malzeme tipi. Hatta orta segment telefonlarda bile burada plastik malzeme kullanılıyor. Ancak giriş segmenti bir telefonda bu cam materyalin kullanması benim burada ilk bakışta dikkatimi çekti açıkçası. Elinize aldığınızda biraz daha premium hissettiriyor. Burada hoş bir tasarım var. Aynı zamanda kamera modülü olarak da buradaki üçlü kamera lensleri hem Tasarımında bir bütünlük sağlamış hem de gerçekten farklı tasarımıyla da bence gayet güzel duruyor. Yani bu yönleriyle ben tasarımında arkasını çok beğendim. Etrafında neler var diye baktığımızda yan çerçevemiz plastik. Üst tarafta burada üç buçuk milimetrelik bir kulaklık jack girişimiz, kızılötesi sensörümüz, sağ tarafta ses arttırma ve azaltma düğmeleri, bunun da hemen altında parmak izi okuyuculu bir güç düğmesi eşlik ediyor. Alt tarafına geçiş yaptığımızda burada bir adet hoparlörümüz, Type-C yuvasını, bir adet mikrofonumuzu ve sol tarafta ise sim kart yuvasını ve microSD kart yerini burada görebiliyoruz. Xiaomi Redmi on ikinin tasarım hatları itibariyle de sekiz nokta iki milimetrelik bir kalınlığa sahip, yani kibar ve şık bir telefon olmuş. Elinizde tutarken çok rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. yüz doksan sekiz buçuk gramlık ağırlığıyla da burada ideal bir ağırlığa sahip olduğunu da belirteyim. Yani burada hem malzeme kalitesini beğendim açıkçası. Burada cam materyal kullanılması biraz daha beğenimi kazandı. Aynı zamanda da malzeme kalitesi olarak da gayet sağlam hissettirebiliyor ve burada üç buçuk metre kulaklık jack girişinin esnekliğini sunuluyor olması kullanıcıya da hala kablolu kulaklık kullanan kullanıcıları da düşünmüş olduklarını burada gösteriyor. Buradan sonrasında da telefonumuzun ekranına doğru geçiş yapalım. Ön tarafta bizleri altı nokta yetmiş dokuz inçlik I P S L C D bir ekran karşılıyor. Bu ekranımızın üst tarafında bir adet selfie kameramız mevcut ve bu segmentte damla çentik şeklinde kamerayı görmemek de bence tasarım anlamında bir artı daha olmuş. Ekran kısmını biraz daha detaylı inceleyecek olursak ne dedik? altı nokta yetmiş dokuz inçlik I P S L C D bir ekranla geliyor. Bu ekranımız doksan hertz yenileme hızına sahip, yani oldukça akıcı bir kullanım deneyimi yaşatabiliyor. Sosyal medyada takılırken, arayüzünde gezinirken, oyun oynadığınız anlarda bu akıcılığı her zaman hissedebiliyorsunuz ve bu segment içinde yine bence doksan hertz yenileme hızı artı özelliklerden biri olmuş. bin seksen iki bin dört yüz altmışlık bir ekran çözünürlüğüyle gelirken de beş yüz elli nit parlaklığa da sahip. Yani dışarıdaki kullanımlarınızda ekranda görüntüde bir kayıp olmuyor. Segmentine göre düşündüğümüzde de ideal bir parlaklığa sahip. Yani sizlerin işini rahatlıkla görecektir. Hele iç mekanda parlaklığı gayet iyi seviyede. E bunun dışında kendisinin burada ekranıyla devam edecek olursam da tüketmiş olduğunuz içeriklerde işte video izlerken, film izlerken, onun dışında işte oyun oynarken ki görüntü deneyiminden ben gayet keyif aldım. Hem buradaki I P S L C D ekranındaki renkler burada canlı, netliği açısından gözüme hoş geldi ve doksan hertz yenileme hızı da akıcılık anlamında da başarılı bulduğumu söylemeliyim. Ekran tarafına son olarak da sizlerin göz yorgunluğunu düşünen düşük mavi ışık sertifikasına da sahip. Yani sizler uzun süreli kullanımlarınızda göz yorgunluğunuzu en aza indirgeyebiliyor. Yani bu anlamda da ben telefonun ekranını bayağı beğendim. Ayrıca ekranımız Corning Gorilla Glass üç ile korunuyor. Yani bu kapsamda ben ekranında, tasarımındaki bu öne çıkan özelliklerini gayet beğendiğimi belirteyim. Burada giriş segmentinde her zaman kullanıcısının dikkatini çekebilecek ön plana çıkan özellikleri bünyesinde barındırıyor. Evet, buradan sonrasında performans kısmına geçiş yapalım. Performans tarafında Xiaomi Redmi on iki MediaTek Helio G seksen sekiz işlemcisiyle geliyor.
Bu işlemcimize Mali G elli iki G P U'su eşlik ediyor ve bu işlemcimiz Yonga seti olarak da kendisini giriş segmentte kanıtlamış başarılı bir işlem seti olarak da gördüğümü söylemeliyim. Yani burada performans anlamında iki gigahertz hızlara kadar çıkabilen bu Yonga setimiz sizlerin tüm günlük işlerinizi, oyun oynamak istediğinizde oyun oynadığınız anlarda herhangi bir donma takılma olmadan tüm hepsinin üstesinden gelebilecek bir giriş segment telefon için iyi bir Yonga seti olarak karşımıza çıkıyor. Yani ben burada performans anlamında kendisini de şu an sizler de ekranda görüyorsunuz. Benchmark'taki sonuçları ekranda bir giriş segment telefonunda bekleyebileceğimiz sonuçları bizlere veriyor. Ancak bir kullanıcı deneyimi olarak bana sorduğunuzda işte bu telefon evet gerçekten kullanıcı deneyimi olarak nasıl hissettiriyor dediğinizde ben arayüzüne gezinirken donma takılma yaşamadım. Aynı zamanda burada arayüzünde işte birden fazla uygulamayı arka planda açıkken onların arasında geçiş yaptığımda bir donma takılma olmadı. Yani hani bu sefer giriş segmenti bir telefondan bekleyebileceğim bir hareketleri benim rahatlıkla karşıladığını söylemeliyim. Bu tarafta oyun oynarken tabii ki de yüksek görüntü kalitesinde oyunları oynamadım. Ancak hani biliyorsunuz ki segmentine göre değerlendirecek olursak da bir oyun oynamak istediğinizde sizlere kırk kırk beş F P S'lerde bir P U B G Mobile deneyimini rahatlıkla sunabiliyor. E bu yüzden de ben oyun anlamında memnun kaldığımı belirtmeliyim. Hani bir giriş segmenti telefon için bence gayet iddialı özelliklere sahip. E bunun yanında hani bir sosyal medyada takılırken, dizi film izlerken burada bir donma takılma olmaması beni gerçekten memnun ettiğini belirteyim. E bunların yanında kendisinin performans bileşenlerinde sekiz gigabayt RAM'e sahip bir versiyonu var. Alternatif olarak dört gigabayt RAM'li hali de var. Ancak ben sekiz gigabaytlık halini tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü Android telefonlarda RAM ne kadar fazla olursa telefon o kadar rahat ediyor. Aynı zamanda RAM'ine destek olarak da bellek uzantısı teknolojisiyle birlikte de artı dört gigabayt sanal RAM daha telefona katkı sağlayabiliyor. Yani burada sekiz artı dört şeklinde kullanmanız mümkün. Depolama kapasitesi olarak da yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile geliyor. Ben bunun da normal şu anki günümüz şartlarında da birçok işe rahatlıkla yeteceğini söylemeliyim. Çünkü telefonun da burada hani dört K video kayıtları yapamadığınız için daha az yer kaplıyor video fotoğraflarınız veyahut işte burada sizin tüm ihtiyacınız olan şeyler işte kendi yükleyeceğiniz dosyalar, uygulamalar, bunlar da yüz yirmi sekiz gigabayt çok rahat bir şekilde yetebiliyor ve microSD kart tarafında da bir terabayta kadar artırılabilir olduğu için de sizlere her zaman bu ek alternatif destek yolları da sunulabiliyor. Evet, performans anlamındaki bileşenleri de bu şekildeydi. Ben genel olarak performans anlamında memnun kaldığımı söylemeliyim. Yani bir giriş segment telefonunda bekleyebileceğiniz tüm özellikleri ve bekleyebileceğiniz ihtiyaçları çok rahatlıkla karşılayabiliyor.
Evet, bundan sonrasında pil tarafına geçiş yapalım. Pil tarafında beş bin mAh'lık bir batarya ile geliyor. Bu beş bin mAh'lık bataryası on sekiz wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Zaten bu hızlı şarj adaptörü de kutu içerisinde bizlere veriliyor. Kendisinin beş bin mAh'lık bataryası benim bir günümü çok rahat bir şekilde yetebiliyor. Hatta bu daha seyrek kullanımlarda iki gün boyunca bile sizlere belki de yetebilecektir. Çünkü hani herkesin kullanımı farklı. Çok fazla oyun oynadığınız senaryolarda belki bir günün altına da düşüreceksiniz. Ancak on sekiz wattlık şarj adaptörüyle de burada hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. E bunun yanında işte biraz daha günlük kullanımda işte sosyal medyada gezineyim, maillerime bakayım, belki Google haritalar kullanarak bir konum aktif ettiğimde de hani bunların hepsini bana bir gün boyunca çok rahat bir şekilde yetebiliyor. Yani ben sabahtan full şarjda alıp akşama kadar, hatta geceye kadar kullandığımda burada şarjı yetiyor. Sonra yatarken tekrar şarj taktığımda bir sonraki gün yine tam şarjda benim o günkü ihtiyaçlarımı her zaman karşılayabilen bir telefon olmuş Xiaomi Redmi on iki ve ben bu tarafta da batarya anlamında da beğendim. Yani giriş segmenti bir telefonda da zaten birçok kişinin dikkat ettiği özellikler pili iyi mi? İşte bataryası yüksek mi? İşte performans anlamında donma takılma oluyor mu? Veya işte burada tasarımsal anlamda sağlam bir cihaz mı gibi burada insanların dikkat ettiği bazı detaylar var. Bence Xiaomi Redmi on ikide bunların hepsini başarıyla, hepsinin yanına birer tik koyarak adım adım ilerlemiş. Evet, bu taraftan sonrasında da kendisinin kamerasına geçiş yapmak istiyorum. Kamera tarafında da burada Xiaomi Redmi on ikinin kendisinin ilk önce bir kamera lenslerine şöyle bir hızlıca göz atalım. Ardından da çekmiş olduğum fotoğraf ve videoları birlikte inceleyelim. Xiaomi Redmi on iki elli megapiksellik f bir nokta sekiz diyaframa sahip bir ana kamera ile geliyor. Bu ana kameramız O I S veya E I S özelliğine sahip değil. Ardından sekiz megapiksellik ultra geniş açı lensi bulunuyor. Bu da f iki nokta iki diyaframa sahip ve son olarak da iki megapiksellik f iki nokta dört diyaframa sahip bir adet makro lensi bulunuyor. Ön tarafta da sekiz megapiksellik f iki nokta bir diyaframa sahip bir adet de selfie kamerası yerleştirilmiş. Çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videoları incelerken ben önce ana kamerasıyla başlamak istiyorum. Ana kamerasında burada ortamlardaki ışığın iyi olduğu durumlarda gerçekten çok iyi fotoğraflar çekmeniz mümkün. Düşük ışıkta tabii ki de bazı yerlerde grainlenmeler olabiliyor. Ancak bu giriş segmenti her telefonda yaşayabileceğimiz olaylardan biri. Ancak hani burada yine de kendisinin Xiaomi'nin getirmiş olduğu teknolojilerle birlikte de düşük ışıkta bile yine de biraz daha performansında diğer rakiplerine göre daha üst seviyede konumlandırdığını söylemeliyim. Açıkçası ben fotoğraf anlamında Xiaomi Redmi on ikinin ana kamerasını bayağı bir beğendim. Burada çekmiş olduğum manzara fotoğraflarında işte çekmiş olduğum bir kişiyi, bir objeyi, bir ağacı, binayı çektiğimde buradaki detaylarına baktığımda gerçekten orada detaylardaki netlik Keskin. Aynı zamanda zoom yaptığınızda veyahut işte bunda fotoğraftaki detaylara yakınına indiğinizde bozulmalar olmadığını da görmeniz de mümkün. Yani ben bu tarafta renk anlamında da başarılı buldum. Çekmiş olduğunuz fotoğraflardan gerçekten ana kamerasıyla burada iyi bir verim alabileceğinizi söyleyeyim. Evet, ana kamerasından sonra burada ultra geniş açı kamerasına baktığımızda da ultra geniş açı kamerasında da yine beklentilerinizi karşılayabilecek, çekmiş olduğunuz fotoğraflarda bir manzara fotoğrafında açıkçası hani fotoğrafın kompozisyonunu daha geniş bir hale getirip daha farklı anlamlar katmak istediğinizde veyahut bir binanın tamamını almak istediğiniz senaryolarda yani burada ultra geniş açı kamerası size yardımcı olabilecektir. Aynı zamanda ultra geniş açı kamerasında dikkat ettiğimiz detaylardan biri de burada köşelerinde bozulmalar var mı? Ben Xiaomi Redmi on ikide burada köşelerinde bir bozulma görmedim. Yani sizlere burada iyi bir performans sunabiliyor. Makro kamerasıyla da çekmiş olduğunuz fotoğraflarda da gayet iyi bir şekilde burada yakın bir şekilde gözlemleyebileceğiniz fotoğrafları çektirebiliyor. iki megapiksellik makro kamerasından da çok üst seviye bir performans beklememek lazım. Hani daha eğlence amaçlı ihtiyacınızı görebilecek bir makro kamerası bizlere burada sunulmuş ve çekmiş olduğunuz fotoğrafları da şu an ekranda görüyorsunuz. Ana kamerasında da video tarafında da bin seksen p otuz F P S verilmiş bizlere. Yani bin seksen p otuz F P S tamam, giriş segmenti bir telefon. Ancak hani bin seksen p altmış F P S olsaymış belki daha akıcı olabilirmiş video tarafında. Birçok sosyal medyada paylaşabileceğiniz içeriklerde işinizi görecektir. Zaten birçok sosyal medya uygulaması hala bin seksen p video kalitesiyle uyumlu çalışıyor. Yani dört K videolarınızda bazen kötüleştirebiliyor. Yani bu yüzden hani bin seksen p otuz F P S yeterli olacaktır video tarafında. Ancak hani böyle daha işte vlog için kullanayım, daha hareketli çekimler yapayım veyahut işte daha iyi bir stabilizasyon istediğim durumlar var diyorsanız burada video tarafı sizlerin biraz beklentilerin altında kalabilecektir. Selfie kamerası tarafında da çekmiş olduğumuz fotoğraflara baktığımızda ben burada kendimin cilt alt tonlarını doğru bir şekilde yansıtabiliyor olmasını beğendim. Yani çekmiş olduğum fotoğraflarda selfie tarafında da fotoğraf anlamında gerçekten Xiaomi Redmi on iki sizlerin tüm ihtiyacınızı karşılayabilecek ve sizleri memnun edebilecek bir telefon olmuş. Selfie fotoğraflarınızda burada hem çekmiş olduğunuz fotoğrafta kendinize baktığınızda, mesela ben sakallı bir kişiyim. Burada sakallarıma doğru baktığımda saçımda veya kıyafetime baktığımda netliğin bozulmadığını görebiliyorum. Açıkçası bu tarafta da hani selfie tarafında benim beklentilerimi karşılayabiliyor. Veya bir selfie portre fotoğraflar çektiğimde de arka plandan güzel bir şekilde burada blurlayıp beni ön plana çıkartabiliyor. Yani portre tarafında ve selfie tarafında da fotoğraf anlamında beğendiğimi belirteyim. Video tarafında ise ön kamerada bin seksen p otuz F P S video çekebiliyorsunuz. Yani bu tarafta da biraz beklentilerinizin altında kalabilecek bir video performansı var. Yani video tarafında biraz daha tam giriş segmenti bir telefon olmuş video tarafında. Ancak hani fotoğraf anlamında giriş segmentinin üst tarafında kendini konumlandırabiliyor. Yani bu anlamda da ben kamerasını bu şekilde özetleyebilirim.
Şöyle genel olarak bir Xiaomi Redmi on ikiyi değerlendirecek olursam da ben gerçekten giriş segmenti bir telefon için fiyatına göre baktığımızda rakiplerine karşı kendini öne çıkartabilecek birçok artı özelliği var. Tasarımında, ekranında, performans anlamında, pilinde. Burada hani bu kapsamda kendisini ön plana çıkartabilmek için bence giriş segmentinde çok iddialı bir telefon olmuş. Burada hani kamera kısmı bazı kişiler için hani ne dedik, video tarafında beklentilerin altında kalabilir ama fotoğraf anlamında burada da iyi işler çıkartabiliyor. Yani bu yüzden ben bir giriş segment telefon için bence orta segmente bile göz kırpan bir telefon olmuş. Fiyat anlamında da Xiaomi'nin burada hani kullanıcılara karşı her zaman iyi bir fiyat politikası sağladığı için de her zaman kişilerin gözünde popülaritesini arttırabiliyor. Yani ben bu yüzden de tercih etmek isterseniz de tavsiye edebileceğim güzel bir telefon olmuş Xiaomi Redmi on iki. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Xiaomi Redmi on ikinin öne çıkan özelliklerini, artı özelliklerini, eksi özelliklerini sizlere bahsetmeye çalıştım. Ve bu tarafta da eğer satın almayı düşünüyorsanız da umarım sizler için de faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.